Sherlock Holmes, Kızıl Takip. Bay Sherlock Holmes, bin sekiz yüz yetmiş sekizde Londra Üniversitesi'nden tıp doktoru diplomamı alıp ordu doktorluğu için gerekli kursları görmek için Nitile'ye gittim. Oradaki çalışmalarımı tamamladıktan sonra asistan doktor olarak beşinci Northumberland alayına gönderildim. O zamanlar alay Hindistan'daydı. Ben daha göreve başlamadan ikinci Afgan Savaşı başladı. Britanya Krallığı ile yerel Afgan kabileleri arasında bin sekiz yüz yetmiş sekiz bin sekiz yüz seksen arasında sürdürülen savaş. Afgan Savaşı. Bombay'a indirdiğim, indiğimde bizim kolordunun geçitlerden ilerleyip düşman topraklarının içine girmiş olduğunu öğrendim. Benim durumumdaki diğer subaylar gibi alayımın bulunduğu Kandahar'a güvenli şekilde ulaştım. Sonunda görevime başladım. Seferberlik birçok kişiye onur ve terfi getirdiyse de benim için yalnızca aksilik ve felaketten ibaretti. Tugayımdan alındım. Ölümcül Maivand Savaşı sırasında Berkshire'ya gönderildim. Orada omzumu parçalayan ve köprücük kemiğimin altındaki atardamarı sıyıran bir cezail, yani Güneydoğu Asya'dan Orta Anadolu, Orta Doğu'ya kadar uzanan bölgede o yıllarda kullanılan uzan, uzun namlulu el yapımı tüfek <clears throat> mermisiyle vuruldum. Beni bir beygirin üstüne atıp güvenli şekilde İngiliz hattına ulaştırmayı başaran tertibim Murray'ın özveri ve cesareti olmasaydı cani gazilerin, yani ikinci Afgan Savaşı'nda yerel Afgan kabile savaşçılarının kendilerine verdiği at, eline düştüm. Ağrıdan perişan, yaşadığım devamlı zorluktan zayıf düşmüş halde, yaralı ve hastalarla dolu bir trenle Peşaver'deki ana hastaneye kaldırıldım. Orada iyileşip koğuşta yürüyebilecek, hatta verandada güneşlenebilecek duruma gelmiştim ki sömürgemiz Hindistan'ın lanetiyle bağırsak hummasına kapıldım. Aylarca hayatımdan umut kesilmişti. Sonunda kendime gelip iyileştiğimde o derece zayıf ve bitkindim ki doktorlar kurulu İngiltere'ye bir gün bile kaybedilmeden gönderilmem için karar verdi. Orontes askeri gemisiyle yola çıkarıldım ve bir ay sonra Mosmont limanına sağlığım harap ama babacan hükümetten önümüzdeki dokuz ayı nekahet izni almış bir şekilde indim. İngiltere'de ne dostum ne de akrabam vardı. Yani hava kadar ya da günlüğü on bir şilin altı peni olan bir adamın olabileceği, olabileceği kadar özgürdüm.
Bu durumda doğal olarak Londra'ya o her tembel ve aylığın karşı konulamaz biçimde aktardı, e, aktığı büyük lağım çukuruna çekildim. Bir süre Strand'da özel bir otelde rahatsız ve anlamsız bir varoluşla paramı gereğinden çok daha özgürce harcayarak kaldım. Ekonomik durumum o derece korkutucu bir noktaya geldi ki ya büyük kentten ayrılıp kırsal kesimde sürünmeli ya da yaşam biçimimi tamamen değiştirmeliydim. İkinci seçenekte karar kıldım. Otelden ayrılıp daha az fiyakalı bir ikametgaha taşınmaya karar verdim. Bu kararı aldığım gün Kiritor'un barda oturuyordum ki biri omzuma hafifçe vurdu. Döndüğümde barista asistanım olan genç Stamford'u gördüm. Londra kalabalığında bir dost yüzü görmek kuşkusuz hoş bir şeydir. Eski günlerde Stamford'a yakın dostum değildi ama şimdi onu büyük bir coşkuyla karşıladım. O da kendi adına beni gördüğüne çok sevinmiş gibiydi. Sevincimin coşkusuyla onu Holborn'a öğle yemeğine çağırdım ve birlikte fay- faytona bindik. <clears throat> Kalabalık Londra sokaklarında tıkır tıkır giderken "Ne hallerdeydin Watson?" diye yapmacıksız bir merakla sordu. <clears throat> Çıta gibi ince ve ceviz gibi kahverengisin. Ona başımdan geçenleri kısaca anlattım. Sözü bağlarken zaten varacağımız noktaya gelmiştik. Talihsizliklerimi dinledikten sonra başsağlığı dilercesine zavallı şeytan dedi. Şimdi ne yapıyorsun? Kalacak bir yer arıyorum diye yanıtladım. Uygun fiyata rahat oda bulmak mümkün mü sorununu çözmeye çalışıyorum. Garip diye yorumladı arkadaşım. Bugün bu deneyimi kullanan ikinci kişisin. İlki kimdi diye sordum. Hastanedeki kimya laboratuvarında çalışan bir adam. Kendi kesesine göre pahalı olan bazı güzel odaları paylaşacak birini bulmadığından şikayetçiydi. Tanrı aşkına diye haykırdım. Eğer gerçekten odayı ve masrafı paylaşacak birini arıyorsa aradığı benim. Yalnız kalmaktansa bir ortağım olmasını yeğlerim. Genç Stamford bana şarap kadehinin ardından garip bir ifadeyle baktı. Sherlock Holmes'un henüz tanımıyorsun dedi. Belki onu sürekli bir arkadaş olarak istemezsin. Neden aksiliği, ne ki? O herhangi bir aksiliği olduğunu söylemedim. Fikirliğinde biraz acayiptir. Bazı bilim dallarında fanatiktir. Yoksa bildiğim kadarıyla yeterince düzgün bir tiptir. Bir tıp öğrencisi sanırım dedim. Hayır, ne yapmak istediği hakkında bir fikrim yok. Yanılmıyorsam anatomi konusunda epey bilgili ve birinci sınıf kimyacı. Ancak bildiğim kadarıyla sistematik tıp dersleri almış değil. İlgilendiği konular bağlantısız ve tuhaf. Ancak olağan dışı konularda hocalarını hayrete düşürecek kadar bilgi sahibi. Ona ne yapmak istediğini sordun mu hiç? Hayır, öyle kolay bilgi alınabilecek biri değildir.
Ancak hoşuna giden bir durum ilgisini çektiğinde konuşkan olur. Onunla tanışmak istediğim, isterim dedim. Eğer birisiyle kalacaksam akademik ve sessiz birini tercih ederim. Şu an için çok gürültülü ve heyecan için yeterince güçlü değilim. Afganistan, Afganistan'dayken ikisinden de hayatımın sonuna dek yetecek kadar tattım. Senin şu arkadaşla nasıl tanışabilirim? Eminim laboratuvardadır diye yanıtladı arkadaşım. Ya haftalarca oraya gitmez ya da gittiğinde sabahtan akşama orada olur. İstersen öğle yemeğinden sonra şöyle bir uğrarız. Elbette diye yanıtladım. Ardından konuşmamız başka konulara dağıldı. Holborn'da Holborn'dan ayrılıp hastaneye doğru ilerlerken Stamford oda arkadaşım olmasını düşündüğüm beyefendi hakkında birkaç ayrıntı daha anlattı. Onunla anlaşamazsan beni suçlamamalısın dedi. Ben de hakkında arada bir laboratuvarda görüşüp edindiğim izlenimden fazla bir şey bilmiyorum. Onunla oda arkadaşı olmak senin fikrin. Yani bu konuda beni sorumlu tutama, tutmamalısın. Eğer anlaşmazsak, anlaşamazsak ayrılırız. Kolay iş diye yanıtladım. Bana öyle geliyor ki Stamford. Ona sertçe bir baktım. Sen bu meseleden ayrılmak istiyorsun, sıyrılmak istiyorsun. Bu adam huysuzun biri midir, nedir? Lafı dolaştırma. Bir gülümsemeyle anlatılamazı anlatmak kolay değil diye yanıtladı. Holmes, Holmes bana göre çok akademik, çok soğukkanlı. Örneğin bir arkadaşına bir tutam alkaloid verebilir. Anlarsın ya, art niyetinden değil, sebzenin etkileri hakkında tutarlı bilgi edinme merakından. Ancak gerektiğinde kendisi de aynı soğukkanlılıkla sebzeyi alır. Anlaşılan kesin ve mutlak bilgi için bir tutkusu var. Gayet iyi. Evet ama aşırıya kaçabilir. Olay inceleme odasında denekleri bastonla dövmeye gelince kesinlikle acayip bir hal alıyor. Denekleri dövmek mi? Evet. Ölüm sonrası daha ne kadar yara oluşturabileceğini anlamak için. Bizzat gözler, gözlerimle gördüm ve tıp öğrencisi değil diyorsun ha. Yok. Neyin peşinde olduğunu Allah bilir. Ama işte geldik. Onun hakkında kendi izlenimlerini oluşturmalısın. Konuşurken daha dar bir şeritten aşağı döndük. Küçük bir yan kapıdan geçtik sonra. Geçtikten sonra hastanenin ana kapısına ulaştık. Tabii mekan tanıdıktı. Çıplak taş merdivenden inip beyaz badanalı, boz kapılı uzun koridordan geçerken kılavuza ihtiyacım olmadı. İlerisindeki alçak kemerli geçitle koridordan ayrıldık ve kimya laboratuvarına geldik. Sayısız şişeyle kaplı, dağınık ve yüksek tabanlı bir odaydı. Etraf üzerleri damıtma şişeleri, deney tüpleri, mavi alevleri titreyen küçük Bunsen lambalarıyla Yani Bunsen lambası yanıcı gazlarla havayı yanma işleminden önce istenen oranda karıştırmayı sağlayan aygıtmış. Kaplanmış alçak masalarla doluydu. İçeride uzaydaki bir masaya eğilmiş, işine odaklanmış tek bir öğrenci vardı. Adımlarımızın sesiyle etrafa bir bakındı ve bir zevk haykırışıyla zıpladı. "Buldum, buldum" diye elinde bir test tüpüyle bize doğru koşarken bağırdı. Başka bir şey değil ama yalnız hemoglobinle çözünen bir ayıraç buldum. Altın madeni bulmuş olsa yüzü böyle zevkle parlamazdı. Stanford, Doktor Watson, Bay Sherlock Holmes diye bizi tanıştırdı. İçtenlikle ellerimi kendisinden bekleyemeyeceğim bir güçle sıkarak "Nasılsınız?" dedi. Anlaşılan Afganistan'daysınız. Afganistan'daydınız. Hayret içinde bunu nasıl anladınız diye sordum. Neyse diye kıkırdayarak şu anki sorun hemoglobin, kuşkusuz keşfimin öneminin farkındasınız. Elbette kimya açısından ilginç diye yanıtladım. Ancak pratik olarak. Nedenmiş? Bu son yılların en pratik tıbbı keşfi. Kan lekeleri hakkında şaşmaz sonuç verebileceğini görmüyor musunuz? Şimdi şöyle gelin. Şevkle panto, paltomun kolundan beni tuttu. Beni çalıştığım masaya çekti. Uzun bir iğneyi parmağına sapladı. Çıkan kan, kanı kimya tüpüne aktararak biraz taze kan alalım dedi. Şimdi bu az kanı bir litre suya aktarıyorum. Gördüğünüz üzere ortaya çıkan karışım saf su görünümlü. Kan oranı milyonda bir biri geçmemeli. Ancak tipik reaksiyonu elde edebileceğimizden kuşkum yok. Konuşurken kaba birkaç beyaz kristal aldı. Ardından saydam bir sıvıdan birkaç damla ekledi. Birden içerik soluk kızıl bir renk aldı ve kahverengimsi bir toz cam kahve kavanozunun dibine indi. Ellerini çırparak yeni oyuncak edinmiş bir çocuk sevinciyle "İşte" diye haykırdı. "Buna ne diyorsun? Çok nazik bir teste benziyor" yorumunu yaptım. Harika, harika. Eski guaiacum testi. Yani tropikal bir ağacın reçinesi kullanılarak yapılan bir tür tıbbi testmiş. Hantal ve belirsizdi. Kan küreciklerinin mikroskobik incelemesi de öyle. Özellikle ikincisi, lekeler birkaç saatlikse tamamen işe yaramaz. Ama bu kan eskide yeni de olsa işe yarar gözüküyor. Eğer daha önce keşfedilmiş olsaydı günümüzde dışarıda gezen, gezen binlerce kişi çoktan suçlarının cezasını çekmiş olacaktı. Elbette diye mırıldadım.
Suç davaları devamlı bu esas noktaya gelir. Adamın biri belki aylar önce işlenmiş bir suçtan şüpheli hale gelir. Çamaşır ve giysileri incelenir. Kahverengimsi lekeler bulunur. Kan lekesi midir? Çamur lekesi mi? Ya da pas lekesi mi? Meyve lekesi mi? Yoksa başka bir şey mi? Bu birçok uzmanı zora sokmuş bir sorundur. Neden? Çünkü güvenilir bir inceleme yoktur. Ancak artık Sherlock Holmes incelemesi var ve artık sorun olmayacak. Konuşurken gözleri parladı. Sanki hayalindeki bir kalabalık onu alkışla, alkışlıyormuşçasına elini göğsüne koyup eğildi. Coşkusuna çok şaşırmış halde tebrikler dedim. Geçen yıl Frankfurt'ta Von Bischoff davası vardı. Eğer bu inceleme mümkün olsaydı kesin asılmıştı. Ardından Brentfordlu Mason ve meşhur Müller, Mülperili, Perlili, Lefebvre ve New Orleanslı Samson. İncelemenin belirleyicisi olabileceği onlarca dava sayabilirim. Stamford gülümseyerek adeta yürüyen bir suç takvimisin dedi. Adına geçmişin polis haberleri diyebileceğin bir gazete çıkarabilirsin. Belki ilginç olur diye yorumladı Sherlock Holmes. Parmağındaki yarayı bantlarken dikkatli olmalıyım diye devam etti bana dönerek. Çünkü zehirlerle uğraşıyorum. Konuşurken elini gösterdi. Elinin benzeri yara bantlarıyla dolu ve asitlerden solmuş olduğunu fark ettim. Stamford üç ayaklı bir tabureye oturur, bir diğerini de bana doğru ayağıyla uzatırken buraya bir iş için geldik dedi. Arkadaşım kalacak bir yer bakıyor. Sen oda paylaşacak birini bulamadığından yakınıyor, yakınıyordun. Ben de ikinizi buluşturmanın iyi bir fikir olacağını düşündüm. Sherlock Holmes benimle oda paylaşma fikrinden çok hoşlanmışa benziyordu. Baker Caddesi'ndeki bir odayı düşünüyorum dedi. İkimize de gayet uygun. Ancak umarım yoğun tütün kokusundan rahatsız olmazsın. Ben de zaten denizci tütünü kullanıyorum diye yanıtladım. Çok iyi. Genellikle kimyevi maddeler etrafta olabilir. Bazen de deney yapıyorum. Seni rahatsız eder mi? Kesinlikle hayır. Bir düşüneyim. Başka ne gibi kusurlarım var? Bazen dünyadan çekiliyorum ve günlerce ağzımı açmıyorum. Böyle durumlarda huysuz olduğumu düşünmemelisin. Ancak beni kendi halime bırak. Sonra düzelirim. Sen ne gibi itiraflarda bulunabilirsin? Beraber yaşamaya başlamadan önce birbirimizin en kötü yanlarını bilmemiz iyi olur. Bu çapraz sorguya gülerek bir buldog yavrum var dedim. Ve sinirlerimi titrettiğinden gürültülü gürültüyü çekemem. Ayrıca acayip saatlerde kalkarım ve çok tembelimdir. Başka kötü yanlarım da var. Ancak şimdilik asıl olarak bunlar.
Keman sesi de gürültü kapsamında mı diye tedirgin sordum. Sordu. Çalanına bağlı diye yanıtladım. İyi çalınan bir keman Tanrı'nın bir lütfudur. Ancak kötü çalınan ise haklısın diye şen bir gülüşle haykırdı. Bence konu halloldu diyebiliriz. Elbette odaları beğenirsen. Ne zaman görebiliriz? Yarın öğlen. Beni burada bul. Beraber gider konuyu hallederiz diye yanıtladı. Elini sıkarak oldu. Tam öğlen dedim. Onu kimya, kimyasal maddelerle çalışır halde bıraktık ve otelimize doğru yürümeye başladık. Durup Stamford'a dönerek bu arada diye aniden sordum. Afganistan'dan gelmiş olduğumu nasıl anladı? Arkadaşım ilginç bir gülümsemeyle onun bir özelliği dedi. Birçok insan onun böyle şeyleri nasıl bildiğini anlamak ister. Ellerimi ovarak yani bir gizem diye haykırdım. Çok merak uyandırıcı, ne de olsa insana düşen insanı incelemektir. İngiliz yazar Alexander Pope'un e, insan üzerine denemesinden alıntı burası. Bizi buluşturduğun için sana çok şey borçluyum. Stamford benimle vedalaşırken o halde onu incelemelisin dedi. Ama biraz çetrefilli bir inceleme olabilir. Bahse girerim, o senin hakkında senin onun hakkında öğrenebileceğinden çoğunu öğrenecek. Hoşça kal, hoşça kal diye yanıtladım ve kafam yeni arkadaşımla dolu bir biçimde otelime doğru ilerledim. iki. Tümden gelim bilimi. Sözleştiğimiz üzere ertesi gün buluşup önceden sözü geçen iki yüz yirmi bir B numaradaki odalara baktık. Mekan konforlu iki yatak odası ve iki geniş penceresiyle ışık gören, iç açıcı şekilde döşenmiş havadar bir salondan oluşuyordu. Mekan o derece çekici ve üstlenilmesi gerekenler ikimiz arasında paylaşılınca o derece uygundu ki oda, orada anlaştık ve odaları tuttuk. Aynı akşam eşyalarımı otelden taşıdım. Ertesi sabah birkaç kutu ve e, portmantoyla Sherlock Holmes beni izledi. Birkaç gün paket açma ve eşyaları olabildiğince yerleştirme ile meşguldük. Ardından yavaşça yerimize oturmaya ve yeni çevremize alışmaya başladık. Holmes kesinlikle yaşanması zor biri değildi. Sakindi ve alışkanlıkları düzenliydi. Akşam ondan sonraya kalması en derdi, en en derdi ve e, ben daha uyanmadan kahvaltısını yapıp gitmiş olurdu. Bazen gününü kimya laboratuvarında, bazen inceleme odalarında geçiriyor, ender olarak kendini kentin aşağı bölme, bölgelerine götüren uzun yürüyüşler yapıyordu. Çalışma halindeyken hiçbir şey enerjisini tüketemezdi. Ancak arada bir günlerce salondaki sof- sofada Sabahtan akşama ağzından bir ses çıkmadan ancak sayılı harekette bulunarak uzanmasına neden olan bir etki onu ele geçiriyordu. Bu durumda gözlerinde öyle dalgın ve boş bir ifade oluyordu ki eğer hayatının dengesi ve temizliği böyle bir eğilimi yasaklamamış olsa kendisinin bir çeşit uyuşturucu müptelası olduğunu düşünürdüm. Haftalar geçtikçe ona ilgim ve hayat amacına dair merakım daha da derinleşti ve arttı. Yalnızca kişiliği ve görünümü bile en sıradan bir gözlemcinin dikkatini çekebilecek nitelikteydi. bir seksenden biraz uzundu ama aşırı sıskılığı ona uzun gösteriyordu. Onu uzun gösteriyordu. Bahsettiğim o cansızlık dönemleri hariç gözleri keskin, içe işleyiciydi ve o ince şahin burnu tüm görünümüne bir uyanıklık karar ve kararlılık veriyordu. Çenesinin çıkıntılığı ve kareliği azimli bir kişiliği anlatıyordu. Elleri sürekli mürekkepli kirli, mürekkeple kirli ve kimyevi maddelerle lekeliydi. Ancak birkaç kez kırılgan araçları kullanırken gördüğüm kadarıyla yine de çok nazik bir dokunuşa sahipti. Belki de okur bu kişinin merakımı ne kadar uyandırdığını ve o kendiyle meşgulken kapıldığı sessizlikleri kaç sefer yapmak istediğimi itiraf edince beni umutsuz bir işgüzar olarak görüp okumayı bırakacaktır. Ancak son kararınızı vermeden hayatımın ne kadar amaçsız ve dikkatimi verecek ne kadar az şey olduğunu hatırlayınız. Sağlık durumum, havanın istisnai yumuşaklığı hesaba katılsa bile dışarı çıkmamı engelliyordu. Beni arayıp günlük hayatımın monotonluğunu kıracak bir dostum da yoktu. Bu durumda yoldaşımın etrafında gezinen ufak gizemi ve zamanımı bunu çözmeye adamaya hevesle karşıladım. Tıp konusunda çalışmıyordu. Stanford'un söylediği bu noktayı bir soruyu yanıtlarken doğrulamıştı. Ancak kendisini okumuşlar camiasına sokabilecek bilimsel ya da geçerli başka bir dalda diploma alma yolunda da çalışmıyordu. Ancak bazı konulardaki şevki, alışılmamış derecedeki bol ve eksiksiz bilgisi beni şaşırtmıştı. Kesinlikle hiç kimse nihayetinde bir sonuç göstermese, görmese bu kadar ağır çalışmaz, bu derece ayrıntılı bilgiye ulaşmazdı. Amaçsız akademisler, akademisyenler öğrenimlerinden, e, amaçsız akademisyenler öğrenimlerinde nadiren bu kadar kusursuzdur. İyi bir nedeni olmasa kimse aklını küçük ayrıntılarla yormaz. Cahilliği de bilgisi kadar dikkat çekiciydi. Günümüz edebiyatından, felsefesinden ve siyasetinden neredeyse hiçbir şey bilmiyordu. Thomas Carlyle'den bir söz aktardığımda en saf haliyle adamın kim ve neci olduğunu sordu.
Kopernik teorisi ve güneş sisteminin düzeni hakkındaki cahilliğini tesadüfen fark ettiğimde hayretim son noktaya ulaştı. Şu on dokuzuncu yüzyıldaki uygar birinin dünyanın güneşin etrafında döndüğünü bilmemesi bana öyle olağanüstü geldi ki zar zor kabullenebildim. Hayretime gülümseyerek şaşırmışa benziyorsun dedi. Şimdi bildiğime göre unutmak için elimden geleni yapmalıyım. Unutmak için mi? Bak diye açıklamaya başladı. Ben insan beynini içine seçtiğin mobilyaları koyduğun bir tavan arası olarak düşünürüm. Aptal kişi karşılaştığı her şeyi içeri alır. Böylece ihtiyacı olan bilgi ya sıkışır ya da başka şeylerle karışıp kaldığından kişi ona ulaşmakta zorluk çeker. Yetenekli bir usta ise beynin bu tavan arasından içeri ne alacağına çok dikkat eder. İçeride yalnız işine yarayacak aletler olur. Bunlar çok çeşitli ve harika şekilde düzenlidir. Bu küçük odanın esnek duvarları bulunduğunu, bunların genişletilebileceğini düşünmek hatadır. Duruma göre öyle bir zaman gelir ki eklenen her bir bilgi için önceden bildiğin bir şeyi unutursun. Bu yüzden gereksiz bilgilerin gerekli olanları kovmaması çok önemlidir. Ama güneş sistemi diye karşı çıktım. Beni ne ilgilendirir diye sabırsızca kesti. Sen diyorsun ki güneşin etrafında dönüyoruz. Eğer ayın etrafında dönseydik de ne bana ne de işime zerre etkisi olurdu. Neredeyse işinin ne olduğunu soracaktım ki bu sorunun tatsız karşılanacağını fark ettim. Kısa konuşmamız üzerine düşünüp sonuç çıkarmaya çalıştım. Konusuyla ilgisiz hiçbir bilgi edinmeyeceğini söylüyordu. Böylece edindiği bir bilgi, her bilgi kendisine de yararlı olan, olanlar olacaktı. Bana olağanüstü derecede bilgi sahibi olduğunu gösterdiği konuları kafamda teker teker sıraladım. Hatta kalem alıp birer birer yazdım. Bitirdikten sonra kağıdı gülümsemekten kendimi alamadım. Sherlock Holmes. Sınırları bir. Edebiyat bilgisi sıfır. iki. Felsefe sıfır. üç. Astronomi sıfır. dört. Siyaset az. beş. Botanik tutarsız. Güzel avrat otu, afyon ve genel olarak zehirler hakkında bilgili. Pratik bahçıvanlık hakkında hiçbir şey bilmiyor. altı. Yer bilimi bilgisi. Pratik ama sınırlı. Bir bakışla değişik toprakları birbirinden ayırabiliyor. Uzun bir yürüyüş son, sonunda bana pantolonu, pantolonundaki çamur izlerini gösterip renk ve katılığına bakarak hangisini Londra'nın neresinde edindiğini anlattı. yedi. Kimya bilimi, derin. sekiz. Anatomi, doğru ama düzensiz. dokuz. Heyecan verici olaylar, edebiyatı bilgisi.
Engin, yüzyıllarımızda yazılmış, yüzyılımızda yazılmış her korkunç olay hakkındaki her ayrıntıyı biliyor anlaşılan. on. İyi keman çalıyor. on bir. Uzman bir eskrimci, boksçu ve kılıççı. on iki. İngiliz yasaları hakkında epey pratik bilgi sahibi. Listeyi bu kadar uzattıktan sonra umutsuzca ateşe attım. Eğer bu kişinin yeteneklerinin tümünü gerektirecek hedefinin ne olduğunu bulacaksam bulmayayım daha iyi dedim kendi kendime. Görüyorum ki yukarıda keman hakkındaki gücüne de değinmiş. Oldukça çarpıcı. Ancak diğer yetenekleri gibi biri o kadar da alışılmamıştı. Parçaları, hatta zor parçaları çalabildiğini iyi biliyorum. Çünkü isteğim üzerine Mendelssohn'un liderini ve diğer favorilerimi çalmıştı. Ancak kendi haline bırakıldığında müzik yapması ya da herhangi bir ezgi tutturması enderdir. Akşam koltuğuna yaslı, gözleri kapalıyken dizinin karşısındaki kemanı dikkatle çıkarır. Bazen tonlar gür ve melankolik, ara sıra şahane ve neşelidir. Belli ki müzik etki altındaki düşüncelerinin bir yansımasıydı. Ancak müzik düşüncelere yardım mı ediyordu? Yoksa ancak bir heves ve zevkin sonucu muydu? Bu belirleyebileceğimden fazlaydı. Eğer sabrımın denenmesine bir tazminat niteliğinde favori tonlarımla bitirmeseydi, bu çileden çıkaracağı solo, sololara isyan ederdim.